Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yaptığımız kartondan caminin içinde etkinlikler yapıyoruz. Ramazan kitabının birinci gününü okuyacağım size. Başlayayım. Birinci günün ayeti. Ey iman edenler! Sizden öncekileri olduğu gibi oruç size de farz kılındı. Umulur ki sakınırsınız. Birinci günün hadisi şerifi. Allahü Teala şöyle buyuruyor. Oruç tutanların mükafatını ben vereceğim. Çünkü o kulum yemesini, içmesini benim için terk etmiştir. Birinci günün sünnet-i seniyyesi. İftar edilince Allah'a kısa ve özlü şekilde dua etmek. Esmaül Hüsna. Er-Rahman, Rahmansın Allah'ım, sonsuzdur merhametin. Birinci günün duası. Allah'ım bizi açlıkta imtihan etme. Birinci günün etkinliği. Arkadaşlar, bu etkinliği siz de yapabilirsiniz. Okuyorum. Oruç kutusu yapacaksınız. Oruç tuttuğunuz günler bu kutuya bir parça kurdele atacaksınız. Bayram sabahı bir aile büyüğü biriken kurdeleri ihlaslı oruçların olsun niyetiyle İhlas Suresi okuyarak bağlasın. Bir aile büyüğü de bayram harçlığı latifesiyle oruç ipini satın alsın. Bu arada arkadaşlar bu Osmanlı geleneğiymiş. Bu arada arkadaşlar Timaş Yayınları'nın Peygamberimizin Mucizeleri adlı kitabını ben okuyorum. Size de bunu öneririm. Şöyle göstereyim. Ramazan ayının ikinci etkinliğini yapacağız. Ayet. Ey iman edenler! Sabır ve namazla Allah'tan yardım isteyin. Şüphe yok ki Allah sabredenlerle beraberdir. Hadis-i şerif. Mübarek Ramazan ayı girdiği zaman cennetin kapıları açılır. Sünnet-i seniyye. Suyu tek nefeste içmeyip 3 defada içmek. Esmaül Hüsna. Er-Rahim. Rahimsin Allah'ım. Müminlere merhamet edensin. Dua. Allah'ım bize sabır, cesaret ve sebat ver. Bilmece. Bir işe başlarken söyleriz, Allah'ın adı ile deriz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hayırlı Ramazanlar. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.